SazShop'tan selamlar, saygılar değerli takipçiler. Siparişlerimiz devam ediyor. Burada da bir tane beyaz boyalı son kalmıştı uzun sap modelimiz. Sap işlemeleri bu şekilde. Orta kaliteli modeller. Modelimiz yeni başlayanlar için ideal. Bu şekilde akorunu yaptık, hazırladık. Şimdi paketleyeceğiz, göndereceğiz inşallah. Kendisi sitemizden sipariş verdi. Emel Hanım Spijkenisse şehrinde kalıyor. Kendisi www.sazshop.nl sitemizden sipariş verdi. Sizlere de şöyle göstereyim. www.sazshop.nl girdiğinizde orada örnek modeller, uzun sap, kısa sap modellerimizi bulabilirsiniz. Direkt sipariş de verebilirsiniz. Kredi kartı ile ödeme imkanı da var. iDEAL istediğiniz her türlü oradan ödemeyi yapabilirsiniz. Dükkana gelmek isteyenler olursa da burada çeşitlerimiz daha fazla. 150'ye yakın sazımız var. Daha sazlar da gelecek yolda. Burada görüp bakıp deneyip alabilirsiniz de. Bu sazımız da paketlenip gönderilecek. Elektromumuzu da hazırlıyoruz. O da yakında hazır inşallah. Yeni modeller de gelecek. Takip etmeye devam edin diyorum. Görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.